<clears throat> Öncelikle kendimi tanıtayım. Kırşehir Madeni İşler Esnaf ve Sanatkarlar Odası Başkanı Abdurrahman Şahinoğlu. Öncelikle sizlere teşekkür ederim buraya kadar geldiğiniz için. Sevgili Kırşehirler, bilindiğiniz üzere kış ayları geldi. Kış aylarının gelmesiyle birlikte kombi bakımlarının da periyodik bakımları yapılması gerekiyor. Sizleri şehir dışından arayarak 800'lü hatlar, yabancı numaralar, kombiniz patlayacak, kombinizde arıza oluşur, bakımlarını yapalım diye sizlerin iyi niyetini suistimal eden kişiler ve dolandırıcılar çıktı. Bununla ilgili geçen sene de ben basın açıklaması yaptım. Bu sene de basın açıklamasını sizlerin aracılığıyla yapıyorum. Geçen sene yapılan bakımlarda şehrimizde 500 adet kombimiz zarar gördü. 500 adet. Bunun maliyeti sizlerin cebinden çıkıyor. Milli servet, yazık. Bunu önlemek için sizlerden istirhamım şehrimizde bulunan kombi bakımı yapan servislerimiz, arkadaşlarımız bunlarla irtibata geçerek kombi bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Petek bakımlarınızı yaptırabilirsiniz. Bununla ilgili şehrimizde ciddi rahatsızlıklar var. Sizlere telefon ediyorlar, eşinize telefon ediyorlar. İşte biz falan hattan geliyoruz, bizi şuradan görevlendirirler. Kesinlikle arkadaşlar öyle bir şey olamaz da olmaz da. Siz kombi bakımı zamanı geldiğinde değerli esnaflarımıza müracaat ederek kombinizin bakımını, peteğinizin bakımını her türlü yaptırabilirsiniz. Mağdur olduğunda Kırşehir Maden İşleri Odası olarak biz sizlerin yanınızdayız. Üyelerimize gereken talimatı veririz. Gerektiğinde sizlere yardımcı oluruz. Fakat bu bir milli kayıp yani. Bizim Kırşehir'deki esnafımızı her zaman bulabilirsiniz. Şehir dışından gelen arkadaşlar sizin paranızı ucuz yaparak diyerek alarak sizlerin mağdur olmanıza sebep oluyor. Bizim Kırşehir'deki kombi bakımı yapan arkadaşlarımız size her zaman bir telefon kadar yakın. Paranızı aldığınızda, sizin paranızı aldığınızda herhangi bir yaptığı işte bir hata olsa dahi bir telefonun ucunda. Gece de olsa 24 saat de olsa telefonun ucunda. Fakat dışarıdan gelen arkadaşlar, örnek veriyorum 100 TL'ye kombi temizliyorum diyor. Kullandığı kimyasal maddeler, kullandığı ilaçlar merdiven altı ilaçlar arkadaşlar. Burada milli servete zarar veriyor, mala zarar veriyor. Kombilerinizin peteklerinde çürüme yapıyor. Onun için bizim buradaki yerli esnaf ve sanatkarımız kullandıkları malzemenin arkasında, kullandıkları parçanın arkasında, kullandıkları işçiliğin arkasında. Onun için sizden istirhamım, yapılan işleri buradaki esnafımıza yaptırın. Hiç olmazsa bir telefonla aradığınızda yanınızda olur. Gece olsa gelir. Siz dışarıdaki adamı bulabilme şansınız var mı? Mümkün değil. Sizin paranızı alıp ve buradan gidecek. Bunları bir örgüt halinde bütün şehirlerde olduğu gibi Kırşehir'imizde de maalesef her yıl biz bunu yaşıyoruz. Siz değerli Kırşehirler maddi ve manevi zarar görüyorsunuz. Onun için bizim üyelerimizde herhangi bir sıkıntınız olduğunda biz oda olarak sizlerin yanındayız. Üyelerimizin yanındayız. Onun için Kırşehir'deki yerel esnafımızdan alışveriş yapın. Yerel esnafımıza kombinizi tamir ettirin. Bir şey olduğunda 24 saat bizim telefonlarımız açık. Kombi servisi, kombi bakımı yapan arkadaşlarımızın telefonları açık. Onun için yerel esnaftan işinizi yaptırın arkadaşlar. Sizler istirham hem mağdur olmayın. Bak geçen seneden bu tarafa zayiat veren 400-500 tane kombimiz var. Onun için Sizin hem menfaatiniz için hem de Kırşehir'deki vergi veren, kira veren esnafımız için mağduriyet yaşatılmasını istemiyoruz. Kırşehir'de mevcut bulunan 75 bin tane kombimiz var. Kayıtlı 75 bin civarında kombimiz var. Onun için bakım olarak arkadaşlarla istişarede bulunduk. Petek temizliği 200 TL, kombi temizliği 150 TL. Bunun ikisi 350. Fakat ikisi bir de yapıldığında arkadaşlarımız 300 TL olarak sizlere yardımcı olacaklardır. Siz değerli hemşerilerime şimdiden teşekkür ediyorum. Saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum. Teşekkür ederim.